Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Ee, öncelikle bu videonun temasını söyleyeyim sizler için, e, videoya devam etmek isteyenler için. E, sohbet edeceğiz. Herhangi bir video seti alır mısınız ya da kampanyamız var filan, bunlardan bahsetmeyeceğim, merak etmeyin. Birazcık e, ne oluyor, ne yapmak istiyoruz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Çok fazla soru var. Bu arada hani e, işte T R Y ÖS'e şu kadar gün kaldı, bu kadar gün kaldı sürekli yazmamızın sebebi artık tek bir sınav merkezi var ve o yüzden yazıyoruz. Gayemiz de sadece bu. Önceden birçok sınav olduğu için böyle bir şey yapmıyorduk. Öğrenciler de ona göre çalışsınlar diye yapıyoruz. Onu da açıklamış olayım. Şimdi arkadaşlar bir sınava giriyorsunuz. Tamam mı? Bu sınav sizin e, için çok önemli ama her şey değil. Öncelikle bunu bilelim. Yani bu sınavdan sonra hayat devam edecek. Yine e, sınava gireceksiniz, eve geleceksiniz, yapmanız gereken işleri yapacaksınız. Fakat şunu da bilmekte fayda var. Özellikle T R Y Ö S için söylüyorum. E, yani YÖS sınavı için söylüyorum. Yabancı öğrenciler için söylüyorum. Bir hayatınızda meslek diye bir şey çıkacak artık. Bir mesleğin erbabı olacaksınız. Bir bölüm okuyacaksınız. Belki ileride farklı iş yapabilirsiniz. Bölümü değiştirebilirsiniz ama her zaman en kısası nedir? Zaman kaybetmemektir. O yüzden şu an mezun olanlar mesela bir yılını kaybetti. Ee, ve şu süreçte çalışıyorlar. Bazıları çalıştığı süreçten memnun, bazısı değil. Ama ne olursa olsun öncelikle hedefi olan birisinin çalışma azmi ve arzusu her zaman olacaktır. Evet, belki son dakikalar kaldı, seksen gün yetmiş gün kaldı olabilir. Kısa sürede yapılacak konu sayımız var. Ama öncelikle şunu bilin. Benim puanım şu kadar, ben de o kadarlık bir bölüme gideceğim. Bunu yapmayın. Daha sınava girmediniz. Daha düşüğünü alırsınız böyle yaparsanız ve her zaman istediğinizi almaya çalışın. Size sunulmuş bir manav tezgahı var. Siz oradan gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben en ucuzunu almak istiyorum. Hayır, neden? Canın ne istiyorsa onu alabilirsin. Öyle bir fırsatın da var. Yani çünkü para kazanma diyelim. Hani para kazanma fırsatın var. Kazanıp daha iyisini de yiyebilirsin. Bir kere alma hakkın var ama. Şimdi ben diyorum ki neden böyle lezzetli bir şey yemeyelim? Neden sevdiğim bir şeyi almayayım? Neden şu an ben hedefimi küçültüyorum? İlerleyen süreçlerde pişmanlıklar buradan başlıyor. Bir an önce üniversite hayatına atılayım. Bir an önce üniversite, üniversite hayatındaki o, e, eğlence, işte lise gibi olmuyor çünkü. Ya da yurt dışından gelen arkadaşlar biraz daha samimi, sosyal bir ortam olduğu için Türkiye'deki arkadaşlıklar buradaki or- ortama geliyorlar ama bilmeleri gerekiyor ki okudukları bölüm ya da okuyacağınız bölümler eğlence amaçlı geldiğiniz yerler değil.
Biriniz belki tıp, diş okuyacak, hemşirelik okuyacak, ebelik okuyacak. İnsan sağlığı için önemli, ilerleyen zamanlarda öğrendiği mesleği yapacağı için e, içeriğini de bilecek. Tabii bu süreçte eğlenecek de. Ama öncelikle sevdiğim bir bölümü okumak kadar güzel bir şey var mıdır? Sevdiğiniz bir mesleği yapmak. O yüzden bence bu dönemlerde özellikle az kalmış ama bitmemiş daha. Gün bitmemiş. Bir gün kalmamış daha, iki gün kalmamış. Bitirebilirsiniz. Sadece birazcık mantıklı hareket etmek lazım. Ekim ayındaki sınavı düşünmeyin. Rahatlamak için. Kontenjanlar kalmaz orada. Sizin tabii ki kontenjanlar kalacaklar vardır ama çoğu bitecek anlamında söylüyorum. Onlar on birinci sınıf öğrencilerin dikkat etmesi gereken. Onları da başka bir videoda anlatırım. Neden on birinci sınıflar çok dikkat etmesi lazım. Biz şu an mezun ve son sınıflar için şunu söylüyorum. Bir atımımız var ve bunu yapabiliriz. Herkes belki şu an yapamayacağımızı, hatta kendimize bile yapamayacağını sö-, yapam-, yapamam ben. Olmayacak, kazanamayacağım. En azından bir üniversiteyi kazanayım diyebiliriz. Ama bilmeliyiz ki biz bu sınavı kazanabiliriz. Kimse bize neyi ne kadar yapacağımızı, ne kadarlık bir seviyemiz olduğunu söyleyemez. Senden başkası. Ama sen de kendine bunu söylersen zaten başkasının ne söyleyeceğinin bir önemi kalmaz. O yüzden yaşadığınız olumsuzluklar vardır. Hepimizin var. O yüzden bazen belki çalıştığın ortam çok müsait, ders çalışmaya müsait bir ortam değil. Kütüphaneye gidiyorsun çalışmak için. Belki can sıkıcı işler, can sıkıcı olaylar başından geçti. Belki şu süreci değerlendirdiğin zaman iyi değerlendiremediğin için çalışmayı bırakıyorsun. Ama ne olursa olsun her şey sıfırdan başlayıp, bugünden başlayıp, bundan sonra çalışma saatimi arttırıp elimden geleni yapacağım. Gitmek istediğim bölümü kazanacağım diyerek bu yola çıkmalısın. Ki o zaman başarıya ulaşırsın. Denersin en azından. Denemedim demezsin. Gittiğin bölüm her zaman daha önemlidir üniversiteden. Belki bugün istediğin üniversiteyi kazanamayıp bir altını kazanabilirsin ama en azından gittiğin bölümü kazanırsın. Bakın bölüm çok önemlidir. Bazıları için üniversite ama bence bölüm daha önemli. Şimdi başarılı bir öğrenciyiz. Konularımız bitmiş, sınava girdik. Aldığımız bölümde tabii ki deriz ki şu daha iyi bir üniversite. Neye göre? İşte öğrencilerin daha kaliteli olduğunu varsayalım. Yani çalışkan öğrenciler, meslek öğrenmek için gelmişler. Temel amaçları bu diyebiliriz. Yani kiminin görüşü bu olur. Veya hocaların öğrencilere yaklaşımı. Ama ne olursa olsun bence önce yapacağımız mesleği kazanmak. Bu kazandıktan sonra, buna yakın puanlar kazandıktan sonra gittiğimiz üniversitelerde zaten o meslek için daha çok çalışabiliriz.
Bu saatten sonra kendinize bir yol haritası çizin. Ve yol haritasını sanki şu an sınava girmiş gibi çizmeyin. Sürekli üniversite araştırmayın. Herkese her bölüm için şu puan şu puan bu kaç puan diye sormayın. Sadece sınava odaklanın. Sınavdan sonra istediğin kadar soracaksın. İstersen o telefonu elinden hiç bırakma. Her gün birine sor. Bize sor, başka YouTube kanaldaki sayfalara sor, dershanelere sor. Herkese sor ama. Fark etmez, zamanın var. Çevrene sor, çevrendekilerine sor. Kime sormak istiyorsan sor ama bugün değil onun zamanı. Bugün ders çalışma zamanı ve yapabileceğin bir zaman dilimindesin. Kazanabilirsin. Her zaman söylüyorum ki özellikle Türkiye'dekiler beni daha iyi anlayacak. Türkiye'deki A Y T T Y T sınavına çalışan bir arkadaşım şu an bile son üç ay dört ay kala, ki oraya da ders verdiğim için söylüyorum, çalışıp kazanabilirim ya. Hani biraz beş tane kimya yapsam, beş tane biyoloji yapsam, yani üç yüz elli puanlara yaklaşsam ya da üç yüz otuz yapsam işte şuralara girebilirim diye bakıyor. Bizim buradaki konumuz sadece mat bir, geometri, I Q, ki I Q'den direkt soru bankasından başlıyorsun. seksen günde çok rahat halledilebilir. Geometri zaten beş tane çıkıyor. Hani hedefine göre belki eleyebilirsin ama temel bilgilere bakayım, birazcık çalışayım dediğin zaman bile iki üç tane yaparsın. Ee, ve daha iyisini de yapabilirsin. Matematik bir. Bu kadar. Yani seksen günde mat bir bitmez mi? üç buçuk ayda çok iyi bir şekilde bitiyor. Haftada, e, işte dört günle çalışarak. E sen her gün çalışacaksın. Her gün soru çözeceksin. Ders saatini arttıracaksın. E ne oldu şimdi? Mümkün oldu. Kazanma fırsatı doğdu. Pes etmeyelim. Niye bırakalım? Daha azimlisin. Geometriyi de pes etme, bırakma. Çalış. Yapabilirsin. Sana yapamayacağını kim söyleyebilir ki? Niye dikkate alayım ki onları? O yüzden illa bir şey satın almana gerek yok. İlla bir yerden gidip de dershane, kursa kayıt olmana gerek yok. Ben şuna dikkat edin mesela, sınavın her ayında, sınava yaklaşan dönemlerde değil sadece, her ayda bir kurs, her ayda bir etüt, her ayda bir hızlandırmış, şu an sonlara doğru hızlandırılmış kurslar, soru kampları ya da birçok kanalda, e, soru çözüm videoları geliyor. Neden? Şimdi çünkü öğrencinin izleyeceği kısımlar. Ama bence bunlara gerek yok. Yani dediğim gibi başında olmayan şeyin sonunda olmasının bir anlamı yok. Başında öğretilmeyen soru tiplerinin şimdi paylaşılmasının bir anlamı yok. O yüzden bunların zaten hepsinin paylaşılmadığı için de senin için zaman kayboluyor aslında. İyi bir şey değil. Ha, bakılır mı bakılır, izlenir mi izlenir ama zaman kaybetmemek lazım. Deneme çözmek. Mesela en büyük yanlışlardan söyleyeyim. Yani şimdi yolumuzu belirledik, haritamızı belirledik. Çalışacak mıyız? Kesinlikle çalışacağız. Peki neyi yanlış yapıyoruz? Neyi yanlış yapmaya devam etmeyelim? Şunu yapma. Sen kırk net aşağısı yaptığın bir öğrencisin varsayalım. kırk elli yapıyorsun. Yani soruların yarısını yapamıyorsun.
Hocam ama benim I Q'm çok iyi. I Q'un iyi mi? Bakalım. seksen sorunun zaten kırk sorusunu yapıyorsan bu da çoğunlukla I Q'dense demek ki sen şu an matematik çalışsan süreden sıkıntı yaşayacaksın. Neden? Çünkü sen matematiğe harcadığın süreyi I Q'ya harcıyorsun. Herkesin iki katı süre veriyorsun ve anca o kadar soru yapıyorsun. O yüzden I Q'den deneme çözeceğiz. Deneme, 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 deneme. Evet, deneme çözebilirsin. Soru bankası da gidebilirsin. Soru bankası deneme tarzı gidebilirsin. Evet, bu güzel gelir. Matematik çalışacağız ya, matematik netimizi artıracağız ya, I Q'de hızlandıralım. Çünkü eşit süreler gitsin en azından. Hatta daha iyi, I Q'den süre artsın. Ve burada ne yapılıyor? En büyük yanlış şunu söyleyecektim. Deneme çözüyor. E sen yarısını zaten yapamıyorsun. Yani deneme hiçbir şey yaramıyor. Denemeyle gidip bir konu öğrenilmez. Hep söylüyorum. Deneme bir filmin kesiti gibidir. Yani belli bir konulardan birer tane soru sorulmuş. Sen de oradan ya iyi yaparsın ya kötü yaparsın. Önemli olan deneme nedir? Süre tutmak, süreyle yarışmak, hangisinden başlayayım? Bunları bulmak, bunları ayarlamak sınavdan önce. Bunun içindir. E, ve deneme çözersin ve çözdükçe daha çok çözersin. Süren daha çok nasıl ayarladığını öğrenirsin ve ondan sonra sınava girersin. Şimdi deneme çözdüğümüz zaman bizim seksen soru kırk sorusunu çözdüğümüz zaman ya da kırk net aşağısı yaptığımız zaman denemenin geri kalanı da çözümünü ya da çözdürelim diyelim birine. Bir faydası olmaz, bir kesit o. Kaç tane fonksiyon sorusu, olasılık sorusu gelecek? Her on beş tane ünite var mat birden. Her birinden çıkmıyor bile soru. Ve sen üç tane beş tane soru görerek bu konuları öğrenemezsin. O yüzden konuyu öğrenelim. Yani gidelim gerçekten kümeler çalışalım ki bizim kümeler zayıflığımız kalmasın. Gidelim biz fonksiyon çalışalım ki daha denemede çıkmadan ben o soruyu çözebilecek bir seviyeye geleyim. Öyle her denemede birkaç tane gördüğümde sadece çözümünü görüp sınavda çıkarsa inşallah bundan çıkar diye bir dua etmeye bir mantığı yok. Konuyu öğrenelim, soruları öğrenelim, sonra bunu bakalım. Biz ne yapıyoruz? Deneme çözüyoruz, İnşallah bu çıkar. Ama sen konuyu öğrenmekten vazgeçmişsin. Zayıf olduğun konuya yönelmekten vazgeçmişsin. Bunu yapma. İşte başarısız olduğun noktalar bunlar. Bunu yapma. Kendine yapma bunu. Ve soru bankası mesela. Soru bankası bu saatte bitirelim mi? Şimdi arkadaşlar soru bankası işlem hatası yapan birisi için, zamanı olan birisi için çözülmesi gerekir. Doğru. Bu saatten sonra çözmen gerekenler senin bir tane soru bankası çözeceksin. Konu anlatımla beraber çalışacaksın. Verim alman için. Verim alman için. İyi şekilde anlayarak çözeceksin. Ve bol bol tekrar edeceksin kafana yatması için. Yani bir şiir verdim bana, ezberlediğimi varsayıyorum. Elimden aldığın an illaki hata yaparım değil mi? Taze ezberledim, daha yeni ezberledim. Hata yaparım. Ama elimdeydi az önce ve çok iyi bildiğimi varsayıyordum. İşte bilgiyi öğrendiğin ilk zamanlarda böyle olur.
Öğrendiğini zannedersin, aklına gelmez. Öğrendiğini zannedersin, sanki ilk defa karşılaşıyormuşsun gibi gelir o soruyla. Geometride de böyle olur mesela. Bitmiyor bir türlü, o karmaşıklar bitmiyor zannedersin. İşte tek yapman gereken aslında o çözdüğün sorulara bir daha bakıp o mantığı, çünkü bir filmi bir kere izlersin değil mi? İzledikten sonra ikinci izlediğinde bakmadığın yerlere bakarsın. Yani oyuncular bir yerde oynar ama sen gidersin bir avizeye bakarsın, bir perdenin rengine bakarsın. Aa, oradan bir gölge geçti dersin. Yani dikkat edersin. Üçüncü de başka şeylere odaklanırsın. O yüzden farklı bir anlam yüklersin. Soruyu da bir kere baktığında, bir daha baktığında artık onun o yapılan işlemlerin mantığını çözmüş olursun. Tekrar her zaman iyi bir şeydir. Bu saatlerde tekrar olur mu son dakikalarda? Olur. Şu an çok iyi çalışan birisi yavaşlatırsa çalışmasını düşürebilir. Şu an az net yapan birisi çok hızlı bir şekilde netini arttırabilir. Çünkü zaten yapması gereken kolay soruları yapamadığı için belli bir seviye hızı getirecektir. Çünkü seksen sorunun sekseni zor değil. Şu an eline alsan, temel bir bilgilerin olsa az bir çalışmayla elli tanesini altmış tanesini rahat yapabilirsin. Çünkü kolaydır. elli ya da altmış yapabilirsin. Bakın kolaydır. Vardır içinde on on beş tane orta ve beş tane de yedi tane de işte ortalama olarak söylüyorum zordur. Daha fazlasını yapamaz zaten. Süre yetişmez. yüz dakika ile yarışıyorsun. Demek ki ben zaten yapmam gereken kolay soruları yapacağım. Tekrar ettikçe, o soruları anladıkça. Ve daha sonrasında kendime bir ders programı koyacağım. Ha bizim hani yine başında söylemeyeceğim dedim ama hani bizim önerdiğimiz şey bu kısa sürede hani bir konu anlatımlı kitaptan gitmektense eğer birinin anlatarak, hani biz video setimizi o yüzden söylüyoruz. Biz anlattığımız için, soruları da çözdüğümüz için sadece bir kitap yok ortada. Sadece videodan düzenli ve sistemli bir şekilde ilerleyerek bunu halledebilirsin diyoruz. Öbür türlü bir soru bankası veya konu anlatımı dediğimiz zaman içinde tam bir verimli bir şekilde konu anlatımı gitmediği için sıkıntı olabilir diyoruz. Bırakmaman için o da. Hani şu an bir gaz aldın, tamam çalışacağım dedin ama işte açtın bir kitabı ilerlemiyor. Soruları pekiştiremiyorsun çünkü çözmemiş. İşte burada sıkıntı olmasın diye söylüyoruz biz bunları. O yüzden de indirim yaptık zaten. Ama burada tabii ki çözümlü soru bankaları bulabilirsin. E, farklı kaynaklardan da bulabilirsin. Caner Yayınları çözümlü videosu mesela kitabı, ama konu anlatımı şart. Yani bir konuyu bilmek şart. Sadece soruların hepsini çözsen, çözümlü olsa bile fayda etmez. O işleyişi anlatmak önemli. Yani sadece baktığın zaman e, filmin altyazını, altyazısını geçtin, sesi kestin. Anladın mı? Anlamadın değil mi? Bir efekt lazım, bir şey lazım, canlandırıyor.
Bunlar birlikte bütün oluyor. Sadece çözüme bakarak olmaz. Ama mesaj ne? Sen bu sınavı, sen bu sınavı yapabilirsin. Tek yapman gereken öncelikle bunu kendine benimsemen, anlaman, anlatman, kendine anlatman bak. Kendine anlatman. Başkasına değil. Ben bu sınavı yapabilirim. Kim ne derse desin. Yapamazsın diyenler çıkacak. Ya bu saate kadar yapmanı şimdi mi yapacaksın diyenler çıkacak. Gruplarda yazanlar çıkacak. Özel üniversite önerenler çıkacak iki ay sonra. Herkes bir şekilde olumsuz şeyler söyleyecek. Ama şu an aslında tam fırsat zamanı. Çalışanlar bu söylediklerimi istemiyor. Hatta bu videoların bazılarını da beğenmeyenlerin çoğu mesajları o. Hocam niye milleti gazlıyorsun? Niye işte şey yapıyorsun, çalışması için şey yapıyorsun, e, öneriyorsun e, diyenler var. Saçmalıyorsun diyenler var. Ders çalışma isteğini arttırmanın neresi saçmalıksa biz diyoruz ki devlet üniversitesi kazan. Çalışıp yapabilirsin. Kazanabilirsin. Bunun hiçbir şeyi aslında kötü tarafı yok. Kendin yapabilirsin. Destek alabilirsin ama almadan da yapabilirsin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim şu ana kadar yapamamamızın sebebi yanlış bir strateji ilerliyoruz. Deneme çözerek, genelde en büyük yapılan yanlış deneme çözerek ilerliyoruz. Yapmayın bunu. Deneme çözerek denemeleri harcıyorsunuz. Hiçbir de yükselmiyor. Siz konu anlatımlı çalışmanız lazım. Düşük olan arkadaşlar için söylüyorum. Bunu da yapabilirsin. Ekim'e bırakma, kontenjan kalmıyor. Söylüyorum. yetmiş günde, yetmiş beş günde bu işler olur mu? Olur. Mat bir çalışacaksın sadece. Eğer hedefin tıp dişteyse geometriyi de dediğim gibi az çalışırsın. Full mat bir çalışırsın. I Q'den de soru bankası artı deneme beş saatlik bir çalışma günde ki arada kaçamakları bile kaldırabilir bu. Ee, yapabilirsin. Ve netinin ne kadar hızlı artacağını iki hafta üç hafta sonra göreceksin. Verim alacaksın. Bol bol da tekrar ettim bu iş bitti. O yüzden bu videomda hani gerçekten böyle bir video çekeyim mi çekmeyeyim diye çok düşündüm ama çok herkese tek tek motive etmeye çalışıyorum ve anlatmaya çalışıyorum derdimi. Onlar da gerçekten olumlu dönüyorlar. Hocam böyle düşünmemiştik, düşünmedik diyorlar. O yüzden hani Türkiye'deki arkadaşlara da şunu son kez söylüyorum. Bakın son kez söylüyorum. Türkiye'de A Y T T Y T hani niye kıyaslıyorum diye sorarsanız şimdi Türkiye'de bir öğrenci lisede sınıfta oturuyor. yirmi beş tane diyelim ki sınıfta yirmi altı kişi var, yirmi beş kişi var. Bir sayıda öğrenci var değil mi? Sınıfta iki kişi ya da bir kişi YÖS'e girdiğini varsayalım. Diğer tüm arkadaşlar fizik çalışıyor, kimya çalışıyor diyebilirsin ki hocam ne anlatıyorsun? Onda onun şanssızlığı diyebilirsin. İşte senin de şansın az konun var.
O adam senin istediğin bilgisayar mühendisine, o öğrenci senin istediğin bir makine mühendisine veya senin istediğin bir diş için full'e yakın yapması lazım veya full'e yakın olması bile yarısını yapması lazım bir mühendislik için. İyi bir üniversite için yarısından fazla yapması lazım. İyi bir derece için çok çalışması lazım. Soru bankası çözemiyor çünkü fiziği bitmemiş. Soru bankası deneme çözemiyor çünkü kimyası bitmemiş. Ama senin böyle bir durumun yok. Sen I Q'yu alıyorsun. Bakın sınıftasın, düşün, arkadaşların bunları bitirmek için uğraşıyor. Sen sadece I Q'dan soru bankası çözüyorsun. Mat bir çalışıyorsun. O adam mat bir çalışsa mat ikisi var. Mat iki çalışsa kimyası var, fiziği var. Yani burada özellikle Türkiye'de yaşayanlar kendini şanslı hissedip ya ben yetmiş günde nasıl yapamıyorum? Yaparım. Çünkü benim konum az. Ben çalışırsam bunu halledebilirim. Meslek lisesinde okuyanlar ya da işte, e, Anadolu Lisesi'nde, Fen Lisesi'nde okuyan arkadaşların hepsini bunu söylediğimde mahcup oluyorlar. Hocam böyle düşünmemiştik. Haklısınız, onlar harıl harıl çalışıyor. Ben burada bir mat biri bitiremem diye seneye bırakıyorum ya da Ekim ayına risk alıyorum. Ya da diploma ile girebilir miyim diye soruyorum. Aslında ben girebilirim, doğru söylüyorsun. Sadece mat bir neden yapılmasın diyor. Bunu anlayın. Şimdi bakmayın siz etrafta soru kampına şuraya buraya. Çünkü dediğim gibi soru kampını girdiğinde zaten konuyu bilmiyorsun. E sana anlatılacak kaç saat? yüz saat mi soru çözülecek? Yani sadece bir amaç uğruna açılıyor onlar. Benim şahsi düşüncem bunlar. Yani burada baktığımız zaman biz konuyu biliyorsak zaten çözeceğiz. O soru kampı nedir? Belli bir nete gelmiştir. elli beştir, altmıştır, bir türlü arttıramıyordur. Soru kampı olabilir. Ama aşağısı için mümkün değildir bu. Konu öğrenilmeyen, öğretilmeyen bir yerde, soru çözülen bir yerde deneme çözmüşsün, soru ka-, e, soru kampında soru çözmüşsün. Hiç fark etmez. Konuyu bilmediğim sürece hiçbir şekilde soru çözemezsin. Ezbere gidersin. Netini arttırmak istiyorsan, fırlatmak istiyorsan böyle fırlayacağını göreceksin o netin. Konu çalışmalısın. Şu an sana sanki bir, e, şey gibi, yük gibi gelecek. Belki bitirdiğin bir konuyu bir daha bitirmek sana işkence gibi gelecek. Ama formülü, anahtarı bu. Bitireceksin ama bu sefer düzgün bitireceksin. Bitireceksin ama bu sefer bol bol tekrar yapacaksın. O konuları böyle arada bir ay geçmeyecek sayıları bir daha tekrar etmen. Ya da mat biri bitireceksin, on beş konu var mesela. on beşinci konu bittiğinde sen sayıları bir daha tekrar etmeyeceksin. Her üç konuda bir, dört konuda bir geri dönüp soruları çözeceksin. Bir daha çözeceksin, bir daha çözeceksin. Çünkü biz ne yapamıyoruz? Soru çözemiyoruz. Ne yapacağız? Tekrardan soru çözeceğiz. Aynı soruyu çözeceğiz. Ezberlemeyiz, merak etmeyin. Soruyu anlarız. Ezberlemeyiz. Bu sözel değil. Sorunun mantığını anlayacağız. İşlemini anlayacağız. O yüzden dediğim gibi kendinize bir çeki düzen veriyoruz. Bir güzel ders programı, kazanacağım hedefi bir tane hedef belirliyoruz. İster bölüm ister üniversite, ben bölümü öneriyorum. Belirliyoruz ve kimseye aldırış etmiyoruz.
Tek yapmamız gereken T R YÖS kayıt nasıl yapılır? Bunu merak ediyorsan yazarsın. Ö S Y M zaten sitesinden oluyor. Linkini de attık. Kayıt olursun ve bitti senin için. Durdur zamanı. Bakma etrafa, paylaşımlara. Senin için sınav puanın yok şu an. Sen sınava odaklanacaksın. Yapman gereken öncelik mat bir. Anlattığım şeylere odaklanacaksın. Dediğim gibi biz burada arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek için video setlerimizin fiyatını düşürdük. Şu an normalde yarın son gün. Hani biz üç dört gün daha uzatalım. Ee, sizler için, almak isteyenler için danışmanlıkları ücretsiz yapmaya devam ediyoruz. Ya bir şey almasanız bile zaten bize yazdığınız zaman biz sizi arıyoruz. Mesaj olarak size danışmanlık vermiyoruz. Yeter ki çalışın. Bence yaparsınız. Unutmayın. Ee, siz bunu yaptığınız zamanki mutluluğu, sevinci hissedeceksiniz o sınava girdikten sonra, kazandıktan sonra. O günü düşünün. Bir daha bu sınava girme eziyeti, bir daha tercih zamanı beklemek, ek tercihleri beklemek, bunlar işkence. Bunlar beklemek, sabırsızlık. Yani ders mi çalışsam Ekim ayına, Mayıs ayın iki bin yirmi beşine mi çalışsam yoksa kazanır mıyım? Üniversite açıldı, ortamlar kuruldu, arkadaşlıklar kuruldu. E şimdi dersler de ilerledi. Ne yapacağım ben? Şimdi üniversite kazanacağım, çok geç kazanacağım. Bunlara niye girişelim? Ya bir kitap açarak hepsini yenebiliriz. Bu eksi düşünceler, negatif düşünceler, olumsuzlukları hepsini yenebiliriz. Tek yapmamız gereken şu an olması gerektiğinden daha fazla ve pes ettiysek tekrar ayağa kalkmak. Bunu yapabilecek kuvvet, güç olması gerekiyor. Niye? Çünkü sadece mat bir. Unutma, sadece mat bir. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Belki sesimi biraz yükselttim, kusura bakmayın. Ee, velilere de birazcık bilgilendirme olsun son, son bir dakikam. Velilere de öğrencilere hep şunu söylüyorum. Veliler öğrencilere yaklaşımları konusunda. Hani sonuçta çocuğunuzun bir geleceği söz konusu. Onları destekliyorsunuzdur eminim ki. Ama bu dönemlerde de dediğim gibi birazcık daha böyle destekleyelim. Birazcık daha e, heveslendirelim çalışma konusunda. Çok fazla e, hani bu konularda zorlamadan her şeyi düzenli, düzgün bir şekilde yaparak bu sınavı yeneceğimizi bilsinler. E, sadece dediğim gibi bu sınav normal bir sınav oldu. Yani sınav olağanüstü zor bir sınav değil. Yapılabilecek sınav ve az konu var içerisinde. Ve giren öğrenci arkadaşlarımızın da bunları dediğim gibi genelde yapamayanlar zorlandığı için değil, çalışmadığı için. Bakın bu çok önemli. Zorlandığı için değil, çalışmadığı için. Zaten çalışmadığında zorlanmış gibi algılıyorsunuz değil mi? Hayır. Şimdi bazısı çalışır fizik falan ama zor gelir. Mesela YÖS için söyleyelim. Matematik çalışır ama bir türlü yapamaz. Niye yapamaz? Çok soru bankası çözmemiştir. Tekrar yapamaz. Bir sıkıntı vardır ortada. Ama burada çalışma şeklini değiştirmediği için sıkıntı yaşıyor. Aslında kendini bir değiştirse herkes yapacak. Ama yine dediğim gibi bu işler zor işler. İrade isteyen işler ve yapacağınızı eminim. Son cümlemi de şöyle söyleyeyim.
İki tane örnek hep veririm ben. Bir sporcu düşünün. Beraber spora gidiyoruz. beş kişi, on kişilik ekip olduk. Hepimiz spora gidiyoruz. Gittik. Vücut yapmak istiyoruz. Tamam, bazısı da zayıflamak istiyor. Spora yapmaya gittiğimiz zaman vücut yapacağız değil mi? Alışkanlıklarımızı değiştirmemiz lazım. Spora belli günler gitmemiz lazım. Eğer ben belli günler gitmezsem karşılığını alabilir miyim? Beslenmesem karşılığını alabilir miyim? Su içmezsem karşılığını alabilir miyim? Bünye bunu kabul etmiyor değil mi? Vermiyor karşılığını. Şimdi ben vücudumu suçlayayım. Kendi irademi mi suçlayayım? Bence irademi suçlamam lazım. Vücudun ne suçu var? Yaptın o işleri de karşılığını vermedi mi? Ya da diyet. Yani kilo zayıflamak. Aynı şey bakın, mantık aynı. Çünkü siz şimdi normalde normal işleyişinizden ters bir hareket yapıyorsunuz. Ders çalışmak. Herkes belki film izliyor, bir yere gidiyor. Sen oturup ders çalışmaya. Yani normalde yapman gerekenin çok belki dışında bir şey yapıyorsun. Her zamankinden bu seneye özel bir şey yapıyorsun. Şimdi bu ister istemez sıkıcı bir şey. E, zayıflamak istiyorsun değil mi? Sen yemek yememeyi kestin. Belli kalorilerde besleniyorsun. Ne oluyor? Bir gün kaçamak yapıyorsun. Sonra üç gün sonra bir daha kaçamak yapıyorsun. Beş gün sonra bir daha kaçamak yapıyorsun. Sonra vücut kilo vermediğinde vücudu mu suçlayacağız, kendimizi mi? Bence vücudun bir suçu yok. Yine aynı şey. E biz şimdi çalışmazsak kendimizin zekamızı mı suçlayacağız? Benim kafam almıyor, ben anlamıyorum mu diyeceğiz? Yoksa ben çalışmadığım için mi olmuyor? Düzenli. Bak düzenli çok önemli. Düzen ve tekrar. O yüzden bence her şey belli. Formül belli. İşlem belli. Kim yapacak bunu göreceğiz. Herkese iyi çalışmalar, iyi akşamlar.